Arkadaşlar merhaba. Nihal içeride haylazla uğraşıyor. Bugün ona kışkırtma yapacağım. Birincisiyle başlıyorum şu anda. Nihal!
Efendim?
Koş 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 koş, balkona bir şey düştü, koş.
Ne düştü?
Çabuk koş, balkona bir şey düştü.
Ne düştü? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun Allah aşkına? Takamamış da zaten. Aa, hayır ya.
Çok güzel. <laughs>
Aha, çıkar bu saçlarımı buradan.
Saçları bantlandı.
Aha.
Saçları bant oldu.
Ay arkadaşlar. Saçlarım <laughs> ay ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Suratım acıdı.
Tamam tamam, şakaydım.
Burnum acıdı ama arkadaşlar gözüm yaşardı valla. <laughs> Saçım da acıdı. Arkadaşlar geçsin bu işlerim. Aa, ben size kızımı göstereyim. Gelir misin bir Şafak? Haylaz'ı göstereceğim. Bir gel bak. Bak bak kızım ne yapıyor bak. Arkadaşlar hemen geçin. Bakın sesini dinleyin bir. Haylaz kızım. Sesini çeksin. Bakar mısınız nasıl bekliyor bak. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun kızım? Gel. Ne istiyorsun? Gel bakalım. Al. Gel. Maydanoz mu istiyorsun sen? Vik viklemesini duydunuz mu? Al bakalım. Bakar mısınız nasıl yiyor? Bak. Kıp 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 kıp. Oy oy oy. Neyse ben işime devam edeyim. Sen de işine devam et bence Şafak'cığım. Benden uzak duruyorsun. <laughs>
Nihal. Ne yapıyorsun?
Efendim.
<laughs> Gofret mi yiyordun?
<laughs> Evet.
Yakalandın.
<laughs> Ne oldu gene?
Oyun buldum bir tane. Oyun oynayalım mı?
Oynayalım. Nasıl bir oyun?
Balonlar şişirdim ben. Burada balonlar var.
Ha. Yani asmayacak mıydınız onu?
Balonları şişirdim.
Tuana asacak.
Yok, asmayacağız. Soru soracağız. Bilene balonu atacağız. İğneyle bilen patlatmaya çalışacak.
Tamam. Geliyorum.
Hadi gel.
<laughs> Şuraya geçeyim mi?
Yok, koltuğa oturabilirsin bunu. Gel. İğne nerede? Çok güzel bir soru.
Sorular balonların içinde mi?
Sorular balonların içinde. Balonu patlatırsan, soruyu bilirsen ödül var.
Ha, ben numara yapıyordum Tuvana'ya numaraları tanısın diye. Ben arkadaşlar onların içine numaraları koyuyorum. Mesela 15'i koyuyorum, 25'i koyuyorum. Tuvana 4 yaşında olduğu için sayıları öğrensin diye. Öyle patlatarak eğleniyoruz. Şafak da şimdi soru koymuş. Hadi bakalım. Soruyu bulabilecek miyim?
Bakalım soru olan balon bilirse...
Cevabı bilirsem ne geliyor?
Evet. Devam et hadi hadi.
Cevabı bilirsen.
Hani ben göremiyorum ki. Bir saniye bakmam lazım. Belki çıktı. Bir saniye. Yerde de bir şey yok. Tamam, parçaları da buldum en azından. Bir saniye. Biri şuraya gitti. Oraya bakabilir misin? Tamam, ben kalkmıyorum madem. Onda da yok.
Bu da balonun parçası.
Evet, bir parçası burada, bir parçası burada.
Belki bunun içinde olabilir. Bunda da soru yok.
Evet. Arkadaşlar bulamadım. Şimdi soruyu bulunca inşallah, tamam mı?
Son balon. Son balon.
Ödül ne olacak?
Son balon.
Ödül ne olacak?
Ödül ne olacak?
Evet tamam, son balon. At bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Atmadan önce ne kazanıyorum ben? Soruyu bilirsem.
Ya ne istersen alacağım ya. Sorun değil.
Sorun değil.
Soruyu bil.
Sorun değil. <laughs> Bunu hatırlatırım. <laughs>
Evet, son balon. <laughs> Tip. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Soruyu bildin. Soruyu bildin. Tebrik ederim. <laughs> Tebrik ederim. Soruyu bildin.
Bir saat sonra ben bir yere gideceğim. Bunu sen de biliyorsun ve beni ıslattın mı?
Evet. Çok güzel oldu. <laughs> Çok action. <laughs>
Ya
Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
sen nereye gidiyorsun sen? Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.